Merhaba arkadaşlar. Bilgisayarcına hoş geldiniz. Bugün sizlere Windows sekiz nokta biri nasıl güvenli modda başlatırsınız onu göstereceğim. Ee, ilk önce ayarlar menüsüne giriyoruz. Bilgisayarımızı sağ köşeye götürüyoruz ve tılsımlardan ayarları seçiyoruz. Sonrasında bilgisayar ayarlarını değiştir diyoruz. Solda gelen sekmelerden güncelleştirme ve kurtarma diyoruz. Ee, burada kurtarma diyoruz ve gelişmiş başlangıçta şimdi yeniden başlatı seçiyoruz. Evet, bekleyin diyor, bekliyoruz. Evet, bir seçenek belirleyin dedi. Buradan sorun gider diyoruz. Gelişmiş seçenekler ve başlangıç ayarlar diyoruz. Sonrasında yeniden başlat diyoruz. Başlangıç ayarlar geldi. Buradan e, bir seçenek belirlememizi istiyor. Biz güvenli modda başlatacağız. O yüzden dördüncü seçiyoruz. Nasıl seçiyoruz? Dördüncü olduğu için F dörde basıyoruz. F tuşları seçiyoruz ve F dörde basarak güvenli modu etkinleştir diyoruz. Hiçbir sorun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bilgisayar cennetinden ayrılmayın.